Bizleri güçleniyorlar ya.
Sen telefon.
Şilo hayırlı cumalar.
O kahve
Hayırlı cumalar.
Nasılsın iyisin?
buraya gelen de ya. Orada da rahat olmuş.
Şükür. Bak arkenden şey şunu.
Evet Hırkalı.
En iyisi Azerlan orası ya.
Ali İbrahim. Hayırlı cumalar.
Hayır cumalara be.
Şimdi YouTube'da cuma mesajı paylaşacağız.
Paylaşın.
Abi öncelikle hayırlı işler sana.
Sağ ol Allah razı olsun. Cumaların mübarek olsun abi.
Hayırlı cum... Sağ ol sizin de. Evet şöyle YouTube'daki arkadaşların cumasını kutlayalım.
Hı.
Tüm arkadaşlara hayırlı cumalar. Denizli Bağbaşı'ndan selamlar. Oldu mu Önder?
Oldu oldu.
Ekmek kaç para be?
Yedi buçuk.
Bakkalın yanında Bakkal
Yedi buçuk değil.
Bakalım yan deme oğlum sen ha.
yanında Tarçın, çay bunu.
Çay
Çaylarımız da geldi. Çay benim.
Şeker.
Tamam abi. Koca Mehmet'i korkuttum zaten diyor.
Bak kahvede çay, sohbet, muhabbet.
Sen de bakkalcının yanında ekmek soruyorsun ya.
E, sıkıntı değil ki adam bilmiyor mu sanki?
Ha, anlattık yani.
Değil mi abi sen bilmiyor musun sanki?
Hayır orada alına kere biz burada yine veririz ya sıkıntı değil. Aç mı bırakacağız millete?
Yani. Değil mi?
Geç.
Ha. Hadi yetişemedi ne alacak?
Yok.
Nereden alacak ekmek?
Yani. Ha, hayır e, e, telefon ediyoruz çağırıyoruz yine ya.
Bazen erken bitiyor zaten. Yani.
Yani oradan almışlar bir şey yok bizde.
Sakınca yok.
Yok.
Oradan yedi buçuk alırız biz ücretsiz veriyoruz de.
Ücretsiz beş tane.
Ha.
Koca, Koca Mehmet'i korkuttum yalnız. Değil mi lan?
Ha, çaylarımız da geldi.
Bundan sonra biri düşür ya hadi bir çay hakkın var.
Hepiniz afiyet olsun.
Börek.